Dünyaya götürüyor. Gerçek dışına, somuttan soyuta götürüyor. İki, çözüm olarak derin e, ekoloji teorisini getiriyor. Derin Venüs proje, derin ekoloji.
İşte Venüs projesi dedikleri.
Derin ekoloji ile diyor ki bu işte su kaynakları, mu kaynakları, temiz hava, hava kirlenmesi filan diyor. Öyleyse ne yapalım önerdiği. Şimdi tuvalette az su kullanalım. Yüzümüzü az suyla yıkayalım diyor.
Yıkayalım.
Yahu kardeşim, dünyadaki su e, servetinin en büyük kısmı emperyalizmin dünya halklarına, kendi halkları da dahi e, empoze ettiği şey, suyun yüzde seksen kullanımı şeydi, tarımda. Yüzde sekseni orada. Sen eğer iktisat edeceksen, temiz bir dünya yaratacaksan, o suyu, tarımda kullanılan suyu şey azaltmaya gitmen lazım.
Hmm. Azal.
Onu yapmıyorsun. İkincisi, teknoloji, fizik, şu bu teknodine gidiyor aslında.
Teknodin diyorlar zaten bunu.
Teknodin diyor. Bu diyor ki işte rüzgar enerjisi, su enerjisi, dalga enerjisi, New York'tan kalkan Tokyo'ya dört saatte gitme, böyle şeyler.
Evet.
Peki kardeşim, bu dediğin şeyleri kim yapacak? Kim üretecek? Hangi sermayeyle üretecek?
Evet.
O örgüt dünya egemen sermayesi örgütüdür. Onlar onu üretecek.
Anladım.
Onlar sana pazarlayacak.
Anladım.
Sen onun pazarı olacaksın.
Anladım.
Onlar sana palavra yapıyor. Bir şey ilave edeyim.
Son cümle.
Son cümle. Diyor ki sabah kalkın, yatana kadar durmadan e, e-mail çekin, S M S çekin ve N G O'la, yani sivil toplum örgütleri, yahu bunların sivil toplumla, milli toplumla örgüt bir önlenmesi, bu doğrudan doğruya dünya, ulusal devletleri dünya çapında bir tehdit oluşturan bir Amerikan emperyalizmin ana örgütünün üzerine örtü sermek, onun uşaklığını, köpekliğini, pezevenkliğini yapmaktan başka bir şey değildir.
Evet.
Bu eskimiş, püskümüş, satın alınmış, pörsüklendirilmiş bir garip C I A ajanıdır.
Peki. Tamam.
Bu
<laughs> Peki. Burada bitirelim. Ee, evet sevgili izleyenler, e, Erol Bilbilik'le tabii söyleşi bitmek bilmiyor ama ZEITGEIST belgeselinin aslında bir dezenformasyon çalışması olduğunu, çok etkilenen, çok tartışılan, altmış milyona yakın insanın internetten indirip izlediği bunu e, belgeselin böyle bir çalışmanın ürünü olduğunu söyledi.